Hoş geldiniz arkadaşlar Serbest YouTube kanalına. Bugün de bahçede bazlama yapıyorum. Biraz kömbe yaptım. Ispanaklı kömbe yaptım. Yedik. Hamurumu evde yoğurup geldiydim. Biraz da arkasına da birkaç tane bazlama yapacağım. Çok da büyük olmaz. Şöyle değil mi? Ispanak doğradım. Ondan sonra peynir kattım. Onlarla bir ama peynir de çok büyük oluyor. Valla gelen olmaz belki de gelenler değil. Olsun ama. Birkaç da bazlama yapayım. Soba yanıyor. Sobanın üstünde. Böyle böyle arkasına falan da. 5-6 bezi de ekmek çıkarsa hem öğlen yemeğimizi yedik. Hem akşam ekmeğimizi yapar götürdük. Hem bahçede çalışıyor. Biraz iş görüyor. Biraz karnımız doyuruyor. Bir de akşam ekmeğimi de yapayım. Macıkarım açarım. Biraz küçük yapayım. Arkadaşlar böyle bezisini alacağım. Biraz böyle biraz da bezi halinde kabarsın. Bunları da ekmek yapacağım. Mayaladıydım evde. 2 kilo hamur un kattım. Azdan tuz. Bir yemek kaşığıyla çay şekeri attım, toz şeker. Başka bir şey koymadım arkadaşlar. Tuzlu suyla yoğurdum. Yedik. Birer köme yaptık. Adamla yedik. Bunlar da burada azdan bir kabarsın. Bunlar böyle akşamı aslında 4 lira da bir günlük, iki günlük ekmek çıkar. Bunlar da burada arkadaşlar kabarsın. Peynir kattım. Maydanoz doğradım. Soğan. Az da sıvı yağ. Bahçenin ıspanağını doğradım arkadaşlar.
Hı. Bu burada. Bir de gene belki az da bir bezi daha yapabilirim. Bunu yıkayayım. Suramızın azıcık örteyim. Ekmeğimiz arkadaşlar bezimiz azdan kabarsın. Ondan sonra da sobanın üstünde pişireceğim. Şimdi biraz bahçemde çalışayım. Girdik, karnımızı doyurduk. Allah bin bereket versin. Çay da burada bitiyor mu? Ha, bunun kapağı nerede? Orada mıydı? Ay çarpıcımız hiç bitmiyor ha. Ha. Gidiyor. Bahçenin biraz otlarını alacağım arkadaşlar. Çepeşimiz gayrı, ekmeğimiz bitti. Biraz otunu alayım. Burada da dereotu vardı. Tere mi? Tere. Terenin tohumunu aldım. Burada bir çepe yapayım ben. Azıcık patlıcanların çepe. Fasulyenin otunu alacağım. Bir çepe yapacaktım. Yağmur birden indirdi. Ama ama aşırı sertleştirmiş. Semizotları olmuş var. Semizotları azıcık oturup çıkla ye. Ama yoldan geçtiğimiz için acayip sertleşmiş. Domateslerin hep iplerini birazını bağladım. Onların birazlarını daha bağlayacağım. Bahçede çok ot var. Çok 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 aşırı. Bahçede ot alıp veriyor vallahi. Böyle bir daha çöpeyemem değil mi?
Ça va pas la tête.
<laughs>
Madame travaille, monsieur fait photo.
Söyleyeceğim, tranquille, tranquille.
Chez nous, عيب.
Ouais.
Monsieur travaille, madame.
Madame, voilà. No. Café, tilde. C'est bon. Madame toujours travail.
Ah, c'est normal, c'est normal. Je parle si tôt. Hein. C'est pareil, c'est pareil, c'est kiff kiff.
<laughs>
Hein. Mais nous aussi, on travaille. Hein.
Ha. Hiç diyor normal değil. Sen öyle diyor dur diyor.
Şu taraftan gelsem artık çekeyim mi? He? Biber azıcık çekeyim mi? Normalde ben de çalışıyorum dedi değil mi geride? Aa, o sarmayla baş edemiyor ya. Semizotu mu? Ya otuymuş. E nereden bulacağız o zaman kurban bebek nereden alacak? He?
Kamyonlardan alırız adam eğer haber vermezse kamyonlardan alırız. Bulamazsam, bulursam haber veririm dedi.
Bana habire aşıladık, yine habire aşıladık, buraya vurulmuyor. Büyük ya. Aşırı irileşmiş ya, vurulmuyor. Hani küçük neyse de vurmuyor. Karpuzda da güzel olmuş. Ay. İki salatalığıma bakayım, valla çok şey vuramıyor. İrileşmiş. Salatalığa bakayım ben. Ha, onları biraz da bak. Aferin.
Arkadaşlar bazlamalarımız bayağı bezlerini aldım. Burada bazlama yapacağım. Birazını yaptım. Bir tanesini attım. Sobanın üstünde pişiyor. Bazlamalarımız, çayımız kaynıyor. Ay elim geliyor. Bazlamalarımızı piştiyse çevireceğim arkadaşlar. Allah. Güzel oluyor. Bir tane daha açayım. Orada. Arkadaşlar bahçede sobanın üstünde. Ay. Büyük açmışsın bayağı bir. Heh, burada da pişsin, burada pişsin. Bazlamalarımız pişiyor. Bir güzel oldu. Çok güzel bir şey <laughs> arkadaşlar. Bahçede sobanın üstünde bazlama. Çayı da şimdi birazdan kaynıyor. Çayı da demleyeceğim. Bahçemizde hem iyi hem iç hem işin gücün gör. Çiçeklerim de güzel açtı. Samsaklar da saksının içinde, domates, sarımsaklar güzel olmuş. Lazilanelerimiz. Bunlar da sarmaya gelmiş. Yapraklar toplandı, gene toplanacak. Etrafları orman.
Şurada mavrular daha güzel duruyor. <laughs> Bazlamamızı unuttuk, yanar da. Oo, güzel kızarmış. Arkadaşlar hemen telefonu tut. <laughs> Heh, çevirdim. Bu da güzel pişmiş. Öbür tarafı da pişsin. Bu tarafı iyi pişmiş. Öbür tarafı da çok pişsin. Şimdi zoba sönerse bir daha pişiremem. Oo, iyi ısınmış. Oo, zoba güzel yanıyor. Burada ıspanağımı doğradım. Bahçeden aldım. Ispanakları doğradık. Bahçenin salatalıklarını bunlar da komşu verdi. Ispanak da daha içinde duruyor. Onu da gelen olursa belki akşama gider kadar kömbe yaparım. Bundan da kaç bezim var? Şunu ikisini ekmekler birimize kendimize kabul edersek. Bazlamamızın biri pişti. Şu bazlamaları da alayım mı birini? Yerler çok yağış, yağmur çok yağdı. Arkadaşlar bazlamalarımız pişiyor. Birini pişirdim vallahi güzel oldu. Birini de açayım bir arkadaşlar. Çünkü çeken de yok. Tek elimle açayım. Tek elimle de bazlamalarımı sobam yana kana pişsin arkadaşlar. Bazlamayı da attım arkadaşlar. Pişsin.
Tek elimle çekim yapıyorum. Tek elimle de açıyorum. Şunu da açayım arkadaşlar. Bu da pişsin. Soba yanık ana. Kalmasın. İnşallah iyi olur. Çeken yok. Yeter. Şunu da giderken kendimize kesmişim. Oo, pişti vallahi hızlı bak. Şu mayalanmadan hemen at dedim. Şu mayalandı, daha bir güzel oldu. Aslan aslan. Demirci köyünde Özlem ablamın bazlamaları. Özlem abla sen yapan da bazlamayı ben Fransa'da zobanın üstünde yapmam mı? Bak ben de yapıyorum Özlem'e. Gördün mü? Ya. Kardeşimiz yapıyor ama elim yanacaktı. O iyi pişsin. Şu da iyice pişsin. Oo, arkadaşlar sobada ağır yanıyor ya. Altı güzel kızarmış. Ucu da iyice kızarsın. Bir tane kaldı. Öbürlerinde. Ay. Arkadaşlar burada da döşek de attık. Ranza da attık. Hem oturuyor. Güzel. Bugün de bahçede. Yemeğimizi yedik. Akşam ekmeğimi de yaptım, bazlamamı. Birazdan da bahçenin biraz otlarını alırım. Çay içekine görüşürüz arkadaşlar. Zaten hazırdı. 3-4 tane akşama bir gün yedik. İki kişi. Bir aşağıda götürüyor. Açık ıspanaklı kömbe yaptık. Yedik. İki de yapalım dedik, akşam evde acıkırık yeri. Burada çayımızı da hazırladık. Sinir otunu otu şeyini. Ah, güzelmiş. Naneli. Sinir otu. Kaşığı yok ya neyse. Burada bahçe. Yavaş çok doldurdum kız. Allah.
Kaşık dolu içeri halbuki.
Neyse. Şimdi acelesi çiftliğim zaman yani. Geçmesin. Soba sönmeden. Ha, ıspanaklı. İçindeki çay mı az? Alıyor mu onu? Ha, üstüne mi koydun onu?
Yani iki ayağımızı bir pabuca giydiriyor ya vallahi.
Çok değil ya. Ha, ıspanaklı iki konu. Bir sana bir bana. Ay, benim sinirlerim. Gel sen çok. Git.
Nerede bu koca masayı götürüyorum buraya Allah'ım ya. Şunu da yapayım. Bu da buraya ya. Bunu da yapayım. Yeter. Adam o ekmeği ısıtıp da yiyecek miyiz? Çocuğum. Yok gelir. Şey mi? Parça edemedim. Yazık bir dakika buldu. Alayım mı atmayayım bir bakayım pişti mi bu? Şimdi onu atmayayım da. Çay içeyim. Allah. Kapat istersen de vedalaşayım mı? Çay senin içinde bana kızıyor. Şu kalan da gene gel getir gene burada yapar. Yeter. Şu kadar kalkmaz da. Arkadaşlar böyle pişireceğiz. Şu pişseydi. Altı yanıyor dedim. Yanıyor değil mi? Hiç alamam. Hiçbir şeyim düşürdü elimiz altına diye. Dur bir aç kapatma. Kapatma. Yanıyor denizde yandı yok. Hiç de yandı yok. Pişirmez bile. Soruyorum da yanıyor diye. Kapatacağım. Arkadaşlar bazlamalarımı yaptım. Bahçeden için yanında <laughs> içinde sobada bu adam beni şaşırdı. Bazlamalarımız güzel oldu. 4 tane 5 tane bazlama yaptım. 2 tane de ıspanaklı kömbemizi yaptık. Üstüne çayımızı içiyor. Birazdan eve gideceğim. Buranın da bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Serbest Yemek kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun.